Şu anda da soyunma odası koridorundayız. Az önce soyunma odasında hakikaten Koç Iniguez çok güzel bir konuşma yaptı ve şimdi Esra'dan hem onun ayrıntılarını dinleyelim hem de yine ayağının tozuyla gelip kupayı kaldıran isimlerden birisinin duygular neler?
Bir kere çok mutluyum. Sezonun ilk kupasını kaldırdık. Gerçekten iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. İyi bir yaz dönemi geçirdik. Ki bunun karşılığında aldığımızı düşünüyorum. Ama tabii daha bu ilk sezon çok uzun şu anda. Hemen arkasından maçlarımız başlıyor. Euroleague başlıyor. Uzun bir sezon olacak. Böyle başladığımız için çok mutluyum. Taraftarı da sevindirdik. Çok mutluyum. Umarım devam gelir.
Ankara uğurlu geldi.
Evet, çok teşekkür ederiz destekleyenlere.
Peki, tebrik ediyoruz. Çok teşekkürler. Hemen Koç Iniguez ve yine yardımcı antrenörümüz Sayın Ömer Buharalı'yı buraya alalım. Yes, translate for Ömer Buharalı. Rica edelim. Az önce güzel bir konuşma yaptı. Mümkünse basının önünde de bir kez daha oradaki konuşmasından bir bölüm bize sunabilir mi?
At the locker room you did very good speech and you can repeat one part of the speech. It's very efficient.
No, it's my feeling. For me, the most important always is the team. It's the victory of the team, okay, it's a team win. And we need to have this mentality every time, okay? There are no very important players. For me, the important is the team. For me, the most important in the game today is they score only 45 points. This is a good beginning, okay? Now we need to work together, okay? Getting better in offense. And I think the most important player today, is Bibriska.
İçeride hissettiklerimi söyledim, dürüstçe hissettiklerimi söyledim. Benim için önemli olan şey takım, takımın nasıl oynadığı. Savunmada 45 sayı yedik, bu çok önemliydi. Hücum için biraz daha zamana ve çalışmaya ihtiyacımız var. Bir sonraki maç şu andakinden daha önemli. Bu bitti. Ve bugünün en önemli oyuncusu da Bibişka, bizim için Biba'dır.
No, I want to explain. For me, it's the most important player because she's working incredible. I am very happy, but I have to take a decision for today for the roster, okay, with the rules. She has proud. She's not agree with the decision. It is normal, and I like, but she respects the decision of the coach. She's supporting every time the team. And for me, it's the example for the future for the other players. And I think I have luck with these players, and why we show for this is for me very important today.
Evet, son konu Biba ile ilgili bir açıklama yaptı koçumuz. Sezon başından beri çok iyi çalışıyordu Biba. Ama sonuçta kurallar gereği 3 yabancı kuralından dolayı bir tercih yapmak zorunda kaldık. Bu da bugün için Biba'ydı. Biba tabii ki de üzüldü, oynamayı bekliyordu ama bunu çok büyük bir olgunlukla karşıladı. Bu da gelecekteki vereceğimiz tercihler açısından diğer oyunculara da örnek oldu.
Okay, thank you.
You're welcome.
Okay. Evet, koçun da görüşleri bu şekilde. Hemen sevgili Didem Akın burada, tabii o bir nefeslenmek için buraya bıraktı kendini ama karşılaşma sonrası inşallah zaferle birlikte oluruz dedik. Aynı şekilde öyle. 20. Cumhurbaşkanlığında 8. kez müzemize götürüyoruz ve 7. kezdir finalde karşılaşıyoruz Galatasaray'la. Sen eski bir oyuncusun, sen de defalarca bu kupayı kaldırdın. Şu andaki duyguların neler Didem Akın?
Bir kere çok mutluyum kazandığımız için. Lige güzel bir başlangıç yaptığımız için ayrıyeten mutluyum. Lig çok uzun bir süreç.
Şimdi eksiklerimiz var tabii, yeni başladı sezon. Daha çok çalışacağız, daha çok birbirimizi tanıyacağız. Galibiyet güzel, Galatasaray'ı yenmek ayrı bir güzel, öyle diyeyim. Mücadeleyi hiç bırakmadık, çok da güzel oynadık. İnşallah devamı gelecek.
Peki, tebrik ediyoruz tekrardan. Ve sevgili seyirciler, artık biz soyunma odası koridorlarından son noktayı koymuş olalım. Hemen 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 tüm takımın görüşlerini sizlerle birlikte paylaştık. Cumhurbaşkanlığı Kupası 2011-2012 sezonu Cumhurbaşkanlığı Kupası Fenerbahçe Bayan Basketbol takımının oldu. Sözü buradan ben bir kez daha merkeze Ömer Koçan ve Batur abiye bırakıyorum.
Teşekkürler Aslı Duru, iyi yolculuklar.